Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerde karşınızdayız. Ünlü oyuncu Burak Öçüvit ve Fahriye Evcen, Nişan taşında objektiflere yakalandı. Reklam anlaşması için yurt dışına gittim, yaz aylarında filmimiz olacak. Hindistan'a gideceğim dedi çocuklar hakkında konuşan Evcen ise, Karan ve Kerem iyi demekle yetindi. Fenerbahçe tutkusu olan Burak Rüçvit ise bu sene karımla maça gideceğiz ifadelerini kullandı. Fahriye Evcen'in mekanda fotoğraf çekimesi hakkında görüşlerini paylaşan ünlü isim yorulma fotoğrafı çekmekten dedi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.